Selam prenseslerim. Ay çok güzeller. Aferin kızlarım. Muhteşem güzelsiniz. Aferin size. Oh maşallah. Çok güzelsiniz. Oh. Aferin size. Aferin size. Aferin. Gel. Gel bebeğim. Hı, tamam. Aferin benim prenseslerime. Aferin. Oh, size. Gel benim güzel prensesim. Aferin kızım. Kömürköy'ü yeni bir köy olarak planladım ve o şekilde yerleştim. Bir arsa aldım. Evimi kendim yaptım. 3 yıldır da arıcılıkla uğraşmaya başladım. Arıcılık tamamen kız kardeşimin kursa gitmesiyle başlayan bir hikaye. Konuyla ilgili hiçbir bilgim yoktu. Bir 7-8 kovanla başladım. Ve şu anda 35'e yakın bir kovanla çalışmaya devam ediyorum. 8.30-9 gibi güneşle birlikte uyanıyorum. Kahvaltımı yapıp direkt arıların içine geliyorum. Öğlene kadar 3-4 saatlik bir çalışma gerçekleştiriyorum. Daha sonradan da akşamüstü tekrar yanlarına geliyorum. Kontrollerimi yapıyorum. Bu özellikle bu sene için Mart, Nisan ve Mayıs aylarını yoğun bir şekilde geçiriyorum. Arılığa girdiğimde özgürlüğümü hissediyorum. Çünkü arı bana çok şey öğretiyor.
Yani ben arıyı tabii ki daha önceden de biliyordum ama içine girdiğim gibi değil şu anda. İçine girdiğim zaman arının yaşam döngüsünü, hayata, dünyaya, bizlere olan katkısını, doğaya olan katkısını öğrendikçe onlara çok inanılmaz bir saygıyla yaklaşıyorum ve o şekilde arımı insan gibi konuşarak, severek bu şekilde iletişim kuruyorum ve arıyla benim için arı inanılmaz bir varlık. Prenseslerim diye <laughs> seviyorum. Yani arılarımın hepsini tek tek uğrarım, tek tek kovanlarına. Prenseslerim diye severim. Ve onlar da çok sakin bir şekilde sanki beni anlar gibi tepki verirler. Şehir benim için çok boğucu ve gitmeyi istemiyorum. Köy hayatını çok seviyorum. Doğal yaşamı çok seviyorum. Arılarımı mesela çok seviyorum. Arılara geldiğim zaman doğada gezmeyi çok seviyorum. Şehir hayatı benim için çok boğucu olmaya başladı ve artık gidemiyorum neredeyse. Yılda bir veya iki kere gidip geliyorum. Doğal yaşamın, doğal ürünlerin daha çok üretilmesinden yanayım. Ki ben şu anda butik olan bir bal üretiyorum. Meşe balı üretiyorum. Çiçek balından farklı bir bal üretiyorum. Yani köyde her şartta doğa bizi kucaklıyor. Ve bu nedenle de insanların köylerine dönmesi benim adıma, ben kendi adıma çok olumlu buluyorum.